Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yeni iki adet bin iki yüz V P çekeceğiz daha karşınızdayım. iki x bin iki yüz V P çekişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videomu bir tane beğeni bırak. bir ile altı arasında anlamlı video ile alakalı bir yorum yaz. Açıklamalarda ve yorumlar kısmında linki vardır. Instagram adresimden takip et ve fotoğraflarımı beğen. Aynı zamanda Discord sunucuma katıl. Çekiliş şartları bu kadar basit. Hepinize bol şans değerli dostlarım. Videomuza devam edelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber hileli mükemmel crosshair'i, bakın yazıda görmüş olduğunuz gibi hileli mükemmel crosshair'imizle beraber dereceli maça giriyoruz. Dereceli maçımıza girmeden önce açıklamaların en üstünden yüzde ve güvenilir şekilde Valorant Points'i ödepinden alabilirsiniz. Aynı zamanda diğer kategorilere göz gezdirip satın alabilirsiniz değerli dostlarım ve de Instagram ve Discord'dan beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. O mükemmel siyah crosshair'imizle beraber dereceli maçımızda görüşürüz dostlarım. O crosshair'ımızla beraber dereceli maçımıza girip bir tane kill aldım ama videonun sesini açmayı unuttuğum için çok teşekkürler. Çok teşekkürler Berk Yüncü. Bravo. Bravo kardeşim benim Berk Yüncü Bey. Sesini açmayı unuttuğum için arkadaşlar tabii ki de ikinci turdan başlatmak zorunda kaldım kaydımızı yani. Abi bu nedir? Yapma. İyi yemedik. Güzel. Abi bu ne oluyor hocam? Bir dakika bak.
Spike A'da düştü.
bir sıfır. bir sıfır iki sıfır olacak şimdi, izle. iki sıfır.
Ayakta kalan son oyuncu.
üç sıfır olamadı. Bizim Raze A F K. Ama hileli crosshair'imizi yaptık arkadaşlar. Bu arada üç tane kill'le beraber <laughs> başlamış olduk. Nice. Hoppa. Bir dakika kral.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
N T arkadaşlar. Bir mermim vardı, onu denedim yani. Kardeşlerim Spike'ı niye almıyorsunuz ya? Spike almayanlarla oyun oynanmaz. Of. Of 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 of. Berk Yüncü. Abi hileli crosshair olunca oynuyorsunuz. Ya kardeşim o neymiş öyle?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dostum ölmeyin ama.
Uç bakalım.
Yapmayın, gözünüzü seveyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Oye! Canavar geliyor. Ayakta kalan son.
Aa, bence burada birileri operatör pikli olabilir. Haksız mıyım arkadaşlar? Haksızmışız arkadaşlar. Bravo. Bakıyoruz bakıyoruz. Kral ben ben böyle kaldım kral.
Dolduruyorum.
Hop hemen heal'lanayım.
Bir düşman kaldı.
Hemen heal'landık arkadaşlar. Mükemmel bir şey ya bu. Bu Clove var ya, çok bomba bir çar ya. Hop Kronomi Vandal'ımı alıyorum. Doğru mu söyledim arkadaşlar? Kronomi Vandal güzel. Hileli crosshair'imiz harika. Bu arada ciddi söylüyorum yani. Siz de crosshair'i açıklamalardan yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi crosshair'i bir başka crosshair.
Tabii efendim.
Kardeşim benim merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Takım kavga etmesi var ya, garanti win bu ara kanka. Takım kavga etmesi garanti win yani. Abi bu çocuklar niye böyleler? Bu Paris sunucusu yani Londra sunucusu. Ya abicim sen dalga mı geçiyorsun benimle? Adamlar zaten çözdüler. Hop iki. İki tane Marshall Ace'si. Gerisi hiç umurumda değil ha. Takım var ya arkadaşlar. Ne yapıyorsa yapsın. Takım ne yapıyorsa yapsın. Ben bu maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım. yedi beş yapsak alırız maçı. Kavga etmeseler bizim eşekler. Kavga etmeseler alacağız maçı yani gerçekten. Kral. Bak bir şey söylemek istiyorum. Yani. Ama şurada birisi kesin var. yüzde yüz var.
Ölme vakti.
At karşı flash'ını gel.
Bir düşman kaldı.
Hop. Gördün. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. Abicim sen Sova. Sova'yı görüyor musun?
Taraf değiştirme.
Ah delireceğim ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Kardeşim geldiniz galiba ya. Şöyle bir vurmamız yok mu size beyefendi? Ya abi çocuğun yanıcılara bakar mısın? Şurada net birisi var bak. Net birisi var kanka. Net.
Sis atıyorum.
Öz kral.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Hop. Gel oğlum gel. Abi Clove'un kalkanı çok güzel bir şey ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Gerçekten beyler. Be
Siz de bildiniz abi.
Sova ne drop atıyor ne başka bir şey yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor çocuk. Çocuk hiçbir şey yapmıyor yani. Yusuf Viper diyeyim şöyle de. Bayağı bir vurdum arkadaşlar. Elimden geleni yaptım yani.
Kaldı.
Çok güzel takım, bravo. Ares'le yapabileceğim her şeyi yaptım arkadaşlar. Yani Ares'le oturacaksın, tarayacaksın. Kime denk gelirse zaten yani. B'de lurk var. B'de lurk var. Chamber mı? Artık Viper mı? Kimdir bilinmez. Biliyorum arkadaşlar. Biliyorum abi. Şimdi bakın midden adam vardır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah sizin be.
Ortada düşman görüldü.
Hop güzel, tertemiz. Temiz. Temiz killer.
Gizlice bakmak yok.
Kral koş.
Son otuz saniye.
One H P Sova guys. Nice, well played.
Gerçek bir avcıyla tanış.
İşte bu takım. Bye bye. Kendine çok iyi bakıyorsun güzel kardeşim benim, tamam? Eyvallah paşam. Çok teşekkürler. Bir kişi burada değil mi ya? Abi A-main diyorsun.
Bir düşman kaldı.
Inside.
Nice, well played. Çok iyi takım.
Ne gör?
Açıldı.
Dikkat dikkat. Gizlice.
Of, ben harika bir detayım. Gerçekten ben harika bir detayım. Bu arada burası geliyor arkadaşlar. No scope atılır. No scope bekleniyor. Nice.
Coşturur.
Burada birisi var gibime geldi bir de. Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Eğil.
Böyle bir şey gerek var mıydı peki? Çocuk midde abi. Kesinlikle garanti bir şekilde midde. Garanti bir. Oğlum bir çıkayım ya da. <laughs> Yani bir çıkayım.
Ananı s*** çocuğu nereden çıkıyor? Aa!
Çocuk pik. Bu ne abi?
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Görüşürüz.
İntikam alındı. İntikam alındı arkadaşlar. E bunda adam vardır diye düşünüyorum.
Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika, bir dakika. Şurada olabilir mi? Uf.
İyi ki ölmedim ya.
Tertemiz. on bire bir.
Sis atıyorum.
on bire bire geldi.
Orta gizlice bakmak yok. Eğlence bitti.
Ayakta kalan son oyun.
Çok güzel abi. Maçı, turu alabilir miyim acaba?
Spike yerleştirildi.
bir versus iki. Kalkanım yok. Hiçbir şeyim yok. Değişim de yok. on yedi tane mermim var sadece. Abi yapma ya. Yapma ya. Merhabalar, merhabalar efendim. Burada birileri var mı? Aiming mi? Nasıl yani? Aiming diyorsun. Adamlar sayda girmişler oğlum. G G's. Basit maçtı bu.
Savunucular kazandı.
on altı tane de kill almışız arkadaşlar. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu da böyle mükemmel mükemmel hileli bir crosshair videosuydu. Umarım <laughs> Umarım videodan oldukça keyif almışsınızdır. Açıklamaların en üstten Ödepi'nden ucuz ve güvenilir şekilde Valorant Points alabilir ve diğer kategoride de göz gezdirip satın alabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan, Discord'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.